24 Haziran Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerinde YSK'nın aldığı kararla engelli ve hastalığı nedeniyle okullarda kurulan sandıklara gidemeyecek olan vatandaşlar için seyyar sandık uygulaması yapıldı. Uygulama kapsamında Düzce Merkez İlçe Seçim Kurulu tarafından görevlendirilen biri sivil, üçü memur ve biri polis memuru olmak üzere 5 kişilik ekip sandıkları evlere götürdü.
Akşama kadar televizyon seyredilmez. Açık oturma böyle.
Nusrettin Mahallesi'nde oturan ve KOAH hastalığı nedeniyle yatan Orhan Arı'nın evine giden görevliler oy mührü, oy pusulaları ve sandığı Arı'nın odasına kadar götürdü.
Azıcık oturabilsene.
Otur istersen baba.
Azıcık oturtalım onu.
Üstten bas. Bas üstten.
Görevlilerin yardımıyla oyunu kullanarak sandığa atan Orhan Arı, çok güzel bir uygulama, ben 2 yıl oldu böyle yatıyorum, KOAH hastasıyım, ben doğuştan böyle değilim, Allah razı olsun diye konuştu.
Ben doğuştan böyle değilim. Ben 2,5 yıl oldum, KOAH hastasıyım ben. Allah razı olsun ondan. Yani bu uygulamanın haricinde sağlık konusunda çok büyük bir şey yaptı canım.
Pantolonu da var. Pantolonu.